Eğer kartezyen çarpımın grafiğini çizmek istiyorsak şu şekilde ele alacağız. Bize bir tane koordinat sistemi lazım olacak. Eğer A kartezyen B'nin grafiğini çizeceksek şuradaki eksene, yatay eksene A kümesinin elemanlarını yerleştireceğiz. A kümesinin birinci sıradaki kümenin elemanlarını. Diğer eksene, dikey eksene de B kümesinin elemanlarını yerleştireceğiz. Sonrasında elemanlarımızı, yani kartezyen çarpımın elemanlarını eşleştireceğiz. Böyle koordinat olarak nokta biçiminde bulacağız. İşte buradaki noktaların grafiği aslında bizim kartezyen çarpımımızın grafiği olacak. Yani grafiği bu şekilde tespit edeceğiz. Şimdi örnek üzerinden bakalım. Geçiyorum bunu. Mesela şuna bakalım. Şimdi A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. Kümelerine göre A kartezyen çarpımı B'nin grafiği nedir diye, hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle şu şekilde hareket edebiliriz. Biz kartezyen çarpımın elemanlarını bulabiliriz. Ama zamanla bunu bulmaya da gerek olmayacak. Çünkü burada aslında 9 tane eleman var. Daha fazla da olabilir. Her zaman bunları tek tek yazmak bizim için sıkıntılı olabilir. Ama ben bu seferlik yazıyorum. Sonrasında yazmamıza gerek olmayacak. A kartezyen çarpım B eşittir. Şöyle bulacağız. Şimdi A kümesinden bir eleman alıyorduk. Temel prensibimiz oydu. A kümesinden bir eleman alıyorduk. Sonra da yanına B'nin elemanlarını getiriyorduk sırayla. 1'i aldım. 2'yi, 4'ü ve 6'yı getireceğiz. Yani 1, 2, 1, 4, sonra da 1, 6. Virgül. 1 ile işimiz bitti. Hepsini yazdık. Şimdi sıra 2'ye geldi. 2'nin yanına 2, 4, 6'yı getireceğiz. Yani 2, 2, 2, 4 ve de 2, 6. Şimdi 3'ü alacağız ve 3'ün yanına aynı elemanları getireceğiz. Yani 3, 2, 3, 4, 3, 6 olacak. Şöyle alta doğru yazayım. 3, 2, 3, 4 ve 3, 6. Toplam 9 tane elemanı var kartezyen çarpımının. Ki biz bunu şuradan tespit edebiliyoruz. Birinci kümenin 3 elemanı var. İkinci kümenin 3 elemanı var. 3 çarpı 3'ten 9 elemanı olmalı. Şimdi grafiği çizeceğiz. Kartezyen çarpımın grafiğini. Şöyle bir koordinat sistemi çizelim. Şöyle. Bir tane dikey eksen çiziyorum. Bir tane de yatay eksen. Tabii bunlar aşağıya doğru çizilebilir. Buradaki sayıların özelliğine bağlı. Mesela negatif sayılar olsaydı aşağıya doğru devam ettirecektik. Ben sayılar pozitif olduğu için o alt taraftaki kısmı çizmedim. Ama negatif sayılar olsa onları da alacaktık. Şimdi A kümesi buraya yerleşecek. Yatay eksene. Birinci eksene A kümesi yerleşiyor. B kümesi ikinci eksene yerleşecek. Yani dikey eksene.
Şimdi birebir aynısı olsun diye, ölçüler aynı çıksın diye ben sırayla yazacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye yazacağım. Burada olsun ya da olmasın bütün sayıları yerleştireceğim. Ama biz sadece 1, 2, 3'ü A kümesine, B kümesinin elemanları 2, 4, 6. Buraya 2, 4, 6'yı yazarak da yapabiliriz. Şimdi ben hepsini yazıyorum, bütün sayıları. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'da bitiriyorum çünkü 6'ya kadar gelmiş. Diğerini de aynı şekilde yerleştireceğim. Şöyle 1, 2, şurası 3, 4, 5, 6. Diğeri de bu. Şimdi elemanlarımızı şöyle bulacağız. Kartezyen çarpımın elemanlarını. Hatta şöyle de çizebiliriz. Yani bunu bir kareli yapı gibi düşünebiliriz. Mesela ben şöyle çizeyim. Şöyle nokta nokta çiziyorum. Tespit etmek için. Aslında gerek yok ama ben şimdilik bu şekilde yapıyorum. İleride bunları yapmayız. Şöyle devam ettireceğim. Şöyle şimdi aşağı taraftan da aynı çizimi yapıyorum. Noktaların yerini daha kolay tespit edelim diye böyle kareli bir yapı oluşturuyorum. Şöyle. Şimdi bu şekilde çizim. Noktaları daha rahat tespit edelim diye. Şimdi bizim noktalarımız 1,2. Bunu şöyle tespit edeceğiz. Birinci eleman A kümesinden gelecekti. İkinci eleman B kümesinden gelecekti. Şimdi A kümesinin elemanları burada. 1'i alıyorum. İkinci kümeden 2'yi alıyorum. İkisinin birleşim noktası, kesişim noktası. İşte burası 1, 2 olacak. A kümesinden 1'i aldım. B kümesinden 2'yi aldım. İkisinin kesişim noktası, bu çizgilerin kesişim noktası bizim 1,2 elemanımız olacak. Burası 1,2 elemanı. Şimdi 1,4'ü bulacağım. Birinci kümeden 1'i alıyorum. Birinci kümeden 1, ikinci kümeden 4. 1, 4 burası olur. Şimdi 1, 6 şurası olacak. Birinci kümeden 1, ikinci kümeden 6. İşte 1, 2, 1, 4, 1, 6'yı bulmuş olduk. Aynı şeyleri ötekiler için yapacağız. 2, 2 burası. 2, 4 burası. 2, 6 da burası olacak. Aynı şeyi 3 için yapıyorum. 3, 2, 3, 4. Burası da 3, 6 oldu. İşte burada gördüğümüz grafik bizim kartezyen çarpımımızın grafiği. Tabii biz bunu şöyle bir şekil içerisine alabiliriz. Çok gerekli değil ama ne olduğu anlaşılsın diye, burası olduğu anlaşılsın diye yapılır genelde bu. İşte burası A kartezyen çarpımı B'nin grafiği olacak. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. Geçiyorum bunu. Diğer sorumuz şöyle verilmiş. Bu sefer bize grafik verilmiş.
Şimdi şöyle yapacağım. Evet, şuradan çekelim. Şimdi aşağıda bir takım bilgiler verilmiş. Buna göre demiş, neyi soruyor bir de ona bakalım. Kaç tanesi doğrudur demiş. Yani grafik verilmiş bize. Grafik bize verilmiş. Aşağıda bir takım bilgiler verilmiş. Hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi biz işlemi tersinden yapacağız. Şöyle biraz küçülteyim. O seçeneklere en son bakarız. Büyüteyim şöyle. Şimdi grafik verilmiş. Biz A kartezyen çarpım B'yi biliyoruz. Bunu tersten işleme tabi tutarak da kümelerimizi bulabiliriz. A ve B kümelerini. Tabi dikkat edersek toplam burada 3, şunlarda da 4 olduğu için 16 tane eleman var. 16 nokta var burada. Kartezyen çarpımımız 16 eleman. Şimdi şöyle ifade edilmiş noktalar. Noktalardan birisi burası. 1,1. Mesela şöyle yapabiliriz biz. İstersek A kartezyen çarpım B'yi böyle liste olarak yazabiliriz. Şu 1, 1 olacaktı. 1,1. İşte burası. Şuradaki nokta buradan 1 alınmış, buradan 2 alınmış. 1, 2. Veya buradaki nokta birinci kümeden A kümesinden 1 alınmış, ikinci kümeden 4 alınmış, 1, 4 gibi düşünerek yazabiliriz. Böyle istersek listeye dönüştürüp ondan sonra işlem yapabiliriz. Ama böyle bir şeye gerek yok aslında. Çünkü şunu siliyorum hepsini. Çünkü şunu söyleyebiliriz. Bir kere A kümesinin kullanılan elemanları şu yatay satırda, yatay eksende kullanılan elemanlar şunlar. 1 kullanılmış, 2 kullanılmış, 3 kullanılmış, 4 kullanılmış. O halde A kümesinin elemanları 1, 2, 3 ve 4 olmalı. Mesela 5 ve 6 kullanılmamış. O zaman A kümesinin içinde 5 ve 6 yok demektir. Yani A kümesinin elemanları hemen buradan ortaya çıkıyor. 1, 2, 3 ve de 4 olmalı. A kümesinin elemanları. Şimdi gelelim B kümesine. B kümesinin elemanlarına bakarsak şu dikey eksen üzerinden bakacağız. 1 kullanılmış B kümesinde. 2 kullanılmış ama 3 kullanılmamış. 3'ün karşısı boş. 4 kullanılmış buralarda. 5 ve 6 kullanılmamış. Yani buradan da B kümesinin elemanlarının 1, 2 ve de 4 olacağını söyleyebiliriz. İşte o kümelerin elemanlarını da böyle bulabiliriz. Şimdi biz aradığımız şeye bakalım. Seçeneklere bakalım. Kaç tanesi doğrudur demiş. Şöyle yapayım. Doğru olanları arıyoruz. Bu ifadeden doğru olanları arıyoruz. Şöyle de kaydırayım. Biraz büyütelim. Bunlar küçük kaldılar. Evet. Şimdi biz hangilerinin doğru olduğunu bulmaya çalışacağız. Şimdi A kümesi 1, 2, 3, 4 demiş. A kümesi 1, 2, 3, 4. O halde bu ifade doğru.
B kümesi için 1, 2, 3, 4 demiş ama biz B'yi 1, 2, 4 şeklinde bulduk. O zaman bu yanlış. Bu yanlış oldu. Hatta şunu da şöyle göstereyim. Buraya tik atalım. Bu doğru. Şimdi 3 numaraya bakalım. İkisinin kesişiminin eleman sayısı 3 diyor. A kesişim B'nin eleman sayısı. Hemen bulalım A kesişim B'yi. A kesişim B eşittir. Kesişimi şöyle buluyorduk. Ortak olan elemanları yazıyorduk kesişim kümesine. Birler ortak yazacağız. İkiler ortak yazacağız. Dörtleri ortak, dörtleri de yazacağız. O zaman A kesişim B'nin elemanları 1, 2 ve 4 olur. Toplam 3 elemanı var. Burada da 3 elemanı vardır demiş. O halde 3 numarada doğru oldu. Bunu söyleyebiliriz. Şunları ben sileyim tekrar. Şimdi diğer şıkka bakalım. Diğerinde de A fark B'yi istiyor. A fark B'yi istiyor. A fark B kümesini bulacağız. Onu bulurken şöyle bir işlem yapıyorduk. Ortak olanları atıyorduk her ikisinden de. Fark kümeleri bulunurken ortak olanlar atılıyordu. Birler ortak. Attım. İkiler ortak. Attım. Dörtler ortak. Attık. Şu yukarıda kalan A fark B'yi veriyordu. Yani A farkı B A'nın içinde kalan oluyor. A'nın içinde sadece 3 kaldı. Bu nedenle A fark B 3 olur. Dikkat edersek B kümesinde hiç eleman kalmadı. Bu da B fark A'nın boş küme olması demek. B fark A boş küme. Bunun içinde eleman kalmadı. Şimdi A fark B bir elemanlı demişti. A fark B gerçekten bir elemanlı. İçerisinde sadece 3 var. Bu nedenle buradaki ifadelerden 3 tanesinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Başka bir örnek bakalım. Şu diğer örneğimize bakalım. Şimdi şöyle bir kartezyen çarpım verilmiş. Bakayım en üstte mi? Evet. Şimdi kartezyen çarpımı bu şekilde verilmiş. A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi biz burada A ve B kümelerini bulacağız. Az önceki örnekte yaptığımız gibi. Ama dikkat ederseniz burada şu kartezyen çarpım böyle nokta nokta verilmemiş. Yani şöyle noktalar halinde verilmemiş. Komple taranmış burası. Yani şuradaki alan, buradaki alan tamamen tarandığına göre şu 1 ve 5'in arasındaki bütün elemanlar kullanılmış olmalı. Bütün sayılar. Ama biz buradaki sayıları, yani A kümesinin elemanlarını yazmaya kalkarsak sadece tam sayılar olmak zorunda değil. Yani şurada 2 var, 1, 2, 3 ve 4 var. Sadece tam sayılar değil bunlar. Yani şöyle yazma şansımız yok. Tam sayıları dışında da sayılar var burada. Hepsi tarandığına göre. Mesela sadece tam sayılar olsaydı şöyle noktalar oluşurdu. Bunların arası dolu olmazdı.
Şunu sileyim burayı. Bunların araları dolu olduğuna göre bunların arasındaki sayılar da var. Mesela 3 ve 4'ün arasındaki sayılar da var. 3 ve 4'ün arasında 3.1 var, 3.2 var, 3.3 var. Böyle hepsini tek tek yazamayız. Kaldı ki şu ikisinin arasında da birçok sayı var. Ne var mesela? 3.11 var, 3.12 var, 3.13 var. Bu ikisinin arasında da bir sürü sayı var. Mesela 3,111, 3,112 gibi. Herhangi iki sayı arasında sonsuz tane başka sayı vardır. Alabileceğimiz herhangi iki reel sayı arasında sonsuz tane başka sayı vardır. O halde biz bunları böyle bir kümenin içerisine tek tek yazamayız. Tek tek gösterme şansımız yok bu şekilde. Bunun için özel gösterim yöntemleri kullanılıyor. Şimdi bizim bir kere A kümemizin elemanları şöyle olmalı. Daha önce biz ortak özellik yöntemini kullanmıştık. Öyle sayılar olacak ki bu aradaki sayılar, öyle x sayılar olacak ki birden büyük olacaklar ya da 1'e eşit olabilmişler. Şuradaki çizginin düz olması o anlama geliyor. Birden büyük ya da 1'e eşit olan sayılar. 5'ten ise küçük sayılar. 5'in hizası boş kalmış. Şuradaki boşluk 5 sayısının A kümesinde olmadığını gösteriyor. Eğer A kümesinde 5 olsaydı burası boş değil de şöyle dolu olurdu. Burada noktalar olurdu. Boş olması demek orada sayı yok demektir. Bu da küçük 5 olacak. Şimdi bunu söyleyebiliriz. Tabii x'ler reel sayı. Böyle ifade edebiliriz. Ama böyle ifade edilen kümelerin özel bir gösterimi vardır. Biz bunlara aralık diyoruz. Ki ileride ele alacağız daha sonra. Buradaki A aralığı gösterim olarak şöyle yazılır. Gösterim biçiminde. Eğer gösterim olarak yazmak istiyorsak. 1 eşitlik olduğu için bir tarafı köşeli parantezle gösterilir. Virgül. Diğer tarafta 5 var. 5'e eşit olmadığı için 5 tarafı da açık parantezle gösterilir. Yani buradaki A kümesi aralık olarak böyle ifade edilir aslında. Aralık gösterimi bu. 1,5 aralığı. Sol taraftan kapalı, sağ taraftan açık deniyor. A kümesi bu. Şimdi gelelim B kümesine. Benzer şekilde hareket edeceğiz B kümesi içinde. B kümesi de yine öyle x'lerden meydana gelecek ki 2 ve 4'ün arasında olacak onlar. Hatta kafa karışıklığı olmasın isterseniz y diyelim. Kafamız karışmasın. 2 ve 4'ün arasındakiler olacak. 2'nin hizası dolu. Burası dolu olduğu için 2 dahil demek oluyor. 4'ün hizası da dolu. Demek ki 4 de dahil. Yani 2 küçük eşit y küçük eşit 4 olacak. 2 ve 4'ün arasındaki sayılar. Yine bunu aralık olarak ifade edersek B kümesini iki tarafı eşitlik olduğu için köşeli parantezle gösterilir. Dört tarafı da yine köşeli parantezle gösterilecek. İşte B kümesi de bu oluyor. Ama bizden A ve B kümeleri istenmemiş. Şunu siliyorum. Bizden bu ikisinin kesişimi istenmiş.
Şimdi kesişim bulmaya çalışacağız. Yani ortak olan elemanları bulmaya çalışacağız. O yüzden ben şu aralık gösterimini siliyorum. Bunu siliyorum. Şu B kümesini de biraz yukarı yazayım. İşlemi aşağıda yaparız. B kümesi Y 2 küçük eşit Y küçük eşit 4 olacak. B kümesi de bu. Şimdi şunu da siliyorum. İkisinin kesişimini bulmaya çalışıyoruz. Kesişim dediğimiz ortak elemanların kümesi. Bu nedenle bir tane sayı doğrusu çiziyorum. Ortak olanları görebilelim diye. Buradaki sayıların tümünü aktaracağım sayı doğrusuna. 1 var, 2 var, 4 var, 5 var. Şurası 1, şurası 2, şurası 4. Bu arada 3 var da onu yazmıyorum. Kullanmayacağız çünkü. Şurası da 5. Şimdi kırmızıya bakalım. Kırmızılara. 1'den 5'e kadar olan sayılar. 1 dahil ama. 1 dahil. Şuradan başlıyor. 1 dahil. 1'den 5'e kadar olan sayılar. Şöyle ilerliyorum, ilerliyorum. Buraya geliyorum ama 5 dahil değil. 5'in içi boş şöyle. İşte bizim A kümemiz burası. Bu kırmızı olan. Kırmızıyla gösterdiğim A kümesi. Şurası. Şimdi şöyle A diyebiliriz buna. Burası A kümesi. Şimdi de B kümesine bakalım. Mavili olan. O da 2 ve 4'ün arasındaki sayılar olacak ama 2 de dahil, 4 de dahil. Her iki uç dahil. 2 dahil. Şöyle. 4 de dahil. Ve bunların arasındaki sayılar olacak. 2 ve 4'ün arasındaki sayılar. Orası. Burası da B kümesi. Şu da B kümesi. Bizim aradığımız şey A kesişim B idi. A kesişim B. Daha önce ele almıştık. Kesişim kümesi demek ortak olan elemanların kümesi demek. Her ikisinde de ortak olanlar şu ikisinin arasındaki, şu iki sarı çizginin arasındaki sayılar olacak. Yani 2 ve 4'ün arasındaki sayılar. Şu an sarıya boyadığım bölüm ortak olan elemanların kümesi oluyor. O halde biz A kesişim B'yi şöyle ifade edebiliriz. 2 ile 4'ün arasındaki sayılar gibi. Yani işte öyle x'lerden meydana gelecek ki. Eşitlik durumu da var. Sınırlar dahil. 2 küçük eşit x küçük eşit 4 olacak. 2 ile 4'ün arasındaki sayılar. Ki az önceki gibi yani aralık olarak göstermek istersek ki ileride ele alacağız aralık kavramını. Şöyle gösteririz. 2, 4. Kapalı aralığı deniyor. Her iki uçtan da kapalı olacak. Yani her iki uçtan dahil olacak. Kesişim kümesi bu olur.